Vay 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 abi sen neler yapmışsın böyle be lan! Kardeşim sağ ol. Buraya bir tane havuz lazım. Evet tam da yeri burası. Hemen açalım abi. Ne oluyor be? Aaaa! Vay ne olmuş buraya? be! Abi! Şuraya bak çıplak döndü. Sökün lan paraları. Tamam şey, şeyler öyle. var. Bir var. Parayı çıkartmaya çalışıyorum. Bir dakika. Bir şey bu, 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 da, bu da ne böyle? Abi. Ben böyle bir şey yapmadım. Hayır. <laughs> abi benim çevimde boska mı taşıyor biçim şey, yani? O, <laughs> ya? Abi abi yanlış Abi de bizi öyle. Beyefendi lütfen araba gidelim şu. Abi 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 şey abi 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 çabuk abi Of. Az daha kötü bir dakika Ne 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 bakın ne. Hayır. Özür dilerim bayan. Abi Ne yaptı? Sanırım onların dilinden konuşma zamanı geldi. Dayalım şunlara nasıl? Evet. Sanırım bu işinizi görür ha MP5. Alın sizi aşağılık pislikler. Hepsini alın. Hepsini çiğni. <laughs> Biliyor musun insanlar esmek daha zeki. <laughs> evet. <gülüyor> sizin pislikler. Hey şimdi de fazla kayla. haber bebeğim? Her şey dahil yüz dolar çocuklar. Atla arabaya her şey dahil. Aynen öyle. Yamuk yaparsanız kafanızı götünüze sokarım. Dostum sokan. sence de her Konunuzu şey dahil için. At dostum <laughs> en azından işimizi görürüz. Yürü git lan buradan. zaten yaşlısın bir boka yaramıyorsun. Muamelesi de muamele olsa bari. Aga bir kere telefona gelsin. Aynen abi ya çok yaşlıymış işte, dediğin gibi. E söylüyoruz ya işte. E bir geri geri yanaşmaktan uzak. Tamam. Oh, Abi ne yaptın karıyı? Resmen pişti. Bir bakayım ölmüş mü kalmış mı bari. Aga kadın ölmüş ama ne buldun bak. Oh, canım sende. Bu da harika dostum. Allah'ım. Sen Ezdin abi adamı. <laughs> Süper ya. Çok efsane <laughs> abi ya. Çok iyi ya. Sana yemin ediyorum böyle bir kafa yok abi. Yok böyle bir kafa. Sorunluyum abi ben anlıyor musun? Ben takma çok takmayacağım. Böyle ben böyle bak, Minecraft ın... bak, ne Sana, bak. Oha abi dur dur. bak. Ne izle, izle ne. <laughs> <büyük gülüyor> <ya. gülüyor> Aa, ananı satayım, acı. <laughs> Usta, bölüyorum. Kolay gelsin tekrar <laughs>